Ya şimdi hangi halükarda olursa olsun hani şey, şimdi önce şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de ya genel olarak halkımız sağ seçmen olduğu için yazarları sevmez, aydınları sevmez. Aydınları sevmek çok zor bir meslektir. Aydınları. Çünkü aydınlar sana bir şey verir. Aydınlarla halkımız arasında bir şey var. Bu çok görünen de bir şey. Mesela aydınlar şunu işaretlesin, halkımız onu yapmaz. Ya bu genel bir şeydir. Çünkü halkımız sağ bir şeydir. Şimdi bunu da anlamaya çalışalım. Halk aydınları niye sevmez? Senin yerine geleceğim yani. Şimdi siz bir insan, her insan, yani her insanın beyni yönetir. Siz farkında olmadan beyniniz sizi korumaya çalışır. Şimdi mesela bir yangın yerinden geçiyorsunuz. Ve orada yangın olduğunu görünce de ahvah ediyorsunuz. Yani halkımıza göre hani ahvah, üzülüyor. Ah ne kadar kötü falan. Ne felaket değil mi? Üzülüyorsunuz. Ve üzülmeye karşı ne yapıyorsunuz? Ahvah çekiyorsunuz. Üzülüyorsunuz. Halkımız da böyledir. Bir yangın felaketi görünce ahvah çeker, üzülür. Ama oradan bir adam gelir der ki ya der, üzüldüğünüz o yangın içinde bir çocuk var. Şu anda içeride yanıyor. Der demez iş değişir. Çünkü bir sorumluluk gelir size. Artık o yangının içine gireceksiniz. Tehlikeyi göze alacaksınız. Onu diyen aydındır. Bak içeride bir çocuk var. Bu yüzden halkımız aslında gizlice kendine içeride çocuk var diye hatırlatan bu aydını sevmez.
Vicdanını harekete geçirecek.
Çünkü vicdan harekete geçer ve tehlikeyle karşı karşıya. Oysa ah vah ne güzel değil mi? Ve bu güzeldi yani. Buraya kadar sorun yok. Hepimiz ağlayan türküler, destanlar da yazalım. Ah vah ne başımıza neler geldi. Buraya kadar tamam. Türkümüz de var, ağıtlarımız da var. Ama şimdi bir sorumluluk veriyor sana. Şimdi aydın dediğiniz insanlar, erdem dediğiniz insanlar işte hiç kimsenin görmediği, bilmediği, tatmadığı, daha henüz görmediği o sorumluluğu üstüne alıyor. Sana ne? Kapat kitabı git. Kimse de duymaz.